Karanlık ve ıssız yerler. Şimdi dizilerde biz Gulyabani'yi görürdük. Karanlık ve ıssız yerlerde insanın gördüğünü sandığı korkunç hayalet. Şimdi karabasan ben rüyalarda ne de basıyor diye biliyorum. Yatarken, uyurken. Vampir direkt insan şeyi. Ebe gümecini hiç hayatımda duymadım. Valla ben Gulyabani diyorum. Gulyabani o da karanlık ıssız yerlerde böyle hep çok uzaklarda ne de görünürdü. Hatta Kemal Sunal'ın bu dizi şeyinde oynamıştı. Kemal Sunal, Şener Şen herhalde onunla orada gördüydüm herhalde eski dizilerde ne de. Yanlış değil herhalde. Öyle düşünüyorum da. Bence var ya ben bu soru hakkında pek yorum yapıp da kafamı karıştırmak istemiyorum. Ama bir taraftan da şeyi düşünüyorum. 30 bini garantiledik de. Gulyabani'yi neyi düşünüyorum da nasıl olur nasıl biter? Çünkü en mantıklı cevap o. Aa Gulyabani son kararımı demek istiyorum.
Dedim bile Recep, bakalım ne olacak?
Dedim vallahi. Joker hakkım da var ha.
Ebe gümeci değildir değil mi?
Allah.
Abo vallahi o da olabilir bilmiyorum ki.
Karabasan bence.
Ebe gümeci olabilir mi?
Gittik. Olabilir zar gittik herhalde.
Kısmet.
Nasip bak. Ama <laughs> nasıl ilerliyor vallahi. Kendimize inanamıyor vallahi. Şaşırdım şu an.
Recep tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ettim sağ olun.
Yalnız ebe gümecini bilmemene şaşırdım. Nurhan Hanım siz biliyorsunuzdur ebe gümeci. Madımak falan çıkmaz mı?
Madımak var, madımak var bizim orada.
Ebe gümeci de çıkmaz mı?
Ebe gömeciyi biz toplamakta yemekte.
Ama bilirsiniz.
Böreklerini yapar, evet börek yapıyorlar.
Değil mi?
Evet biliyorum.
Ben cacı bir tek dedem sakalını bilirim.
Ebe gömeci. Böyle he.
Kangalı bilirim ben otu. Cacığı bilirim. Şey madımağı bilirim. Cacık diyorum ben ona da.
Ebe gömeci.
Ebe gümecin hiç bahsetmedi ki bana.
Ha, cacık. Ebe gümeci böyle yuvarlak yapraklıdır.
Allah Allah.
Evet yuvarlak yapraklı ortalarında düğme gibi düğme gibi şeyler var.
Evet, evet.
Annem diyor ki biz bunu halleydi yirdik diyor. Ortasındaki şeyi.
İnsan bir de bana yedirmez mi? Şu ebe gümeci al oğlum diye.
Yozgatlıyım diyorsun bak.
Yemişsin de bilmiyorsun.
Vallahi Yozgat'ta nasıl bilmez.
Ebe gümecinden haberin yok.
Evet.
Vallahi.
İç Anadolu'da çok çıkar çünkü o.
Yapraklarını çok çıkar.
Şeyin olduğu yerde yakan ısırgan otun olduğu yerde ebe gümeci de vardır.
Yayla. Isırgan otu mu? Ben nasıl bilemem ya.
Evet var.
Recep, şu an 100 bin liram var, farkında mısın?
Vallahi hey, şaka maka 100 bin liram var vallahi. <laughs>
Ailede başka bekar var mı?
Bekarımız yok.
Recep şimdi bütün bekarları evlendirmeye doğru gidiyor. <laughs> Hadi bakalım.
İnşallah kısmetleri açılır.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Sırada 10. sorumuz var Recep. Değerli izleyenler, 200 bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Hangisi ördekgillerden tüyleri kiremit renginde bir kuş türünün adıdır? A. Ebleh, B. Sersem, C. Angut, D. Budala.
Hangisi ördekgillerden tüyleri kiremit renginde bir kuş türüdür? Eble, sersem, angut, budala. Valla şimdi ben bir tek burada sanki Angut'u biliyorum. Bir de budalayıcık biliyor gibiyim sanki. Eleyebileceğim şıklar sanki ben biraz angut gibi öyle mi hatırlıyorum ya? Böyle bir angutu sanki biliyordum ama bence şöyle yapabiliriz Kenan abi dediğiniz gibi. Yani şimdi eleyerek gitmek istiyorum ama fiziksel olarak eleyemiyorum yani kafamda. Bence Joker hakkını kullanarak bir eleyim.
Şunu da söyleyeyim Recep, son hatırlatma.
Buyurun.
Çift cevap joker hakkını kullandın.
Evet.
İlk tercihini yaptın.
Tamam.
Herhangi bir şıkkı söyledin. Son kararım dedin. O doğru cevap çıkmadı. Aa, bu doğru çıkmadı, öbüründen de acaba doğru çıkmayabilir diye çekilmeye kalkarsan çekilemiyorsun.
Tamam.
Yani onu kullandıktan sonra çekilme şansın yok.
Evet anladım.
Anlatabiliyor muyum? Şu an çekilirsen 100 bin lirayla çekiliyorsun. Doğru cevap verirsen 200 bin liran olacak ve 400 bin liralık soruyu açtıracaksın.
Anladım. Peki çift cevap hakkında şimdi 4 eleme gelmiyor işte. He, ben direkt kaybedersem ne olacak mesela Kenan abi?
O zaman 30 bin lirayla uğurlayacağız seni.
30 bin lirayla uğurlayacağız. Hmm. O zaman azıcık daha düşüneyim.
Tabii ki.
Hangisi ördekgillerden tüylerden kiremit renginde bir kuş türünün adıdır? Eble, eble, seble, sersem, angut, budala. Angutu desem ama bu tüyleri kiremit renginde olan bir kuş türünün adı. Kiremit renginde olan bir kuş türünün adı. Bunlar hep acaba renkleri bir de renklerini de kafamda kestiremiyorum. Ben angutu gördüm de şey gördüm diyorum. Angutu biliyor gibiyim de kiremit renginde olduğu için karıştırıyor. Kiremit rengi böyle bildiğimiz kırmızıya dönük olur herhalde ya da turuncu, değil mi?
Kiremit rengi işte.
Kiremit rengi.
Tabii.
Angut, budala, sersem, eble. Hangisi ördekgillerde? Bir de ördekgillerden diyor. Ördekgillerden tüyleri kiremit renginde bir kuş türünün adıdır. Bence 100 bin lira. Şimdi 100 bin liraya bakıyorum. Bir de cevaba bakıyorum. Geri joker hakkıma bakıyorum. Geri kararsız kalıyorum.
Bence zaten buraya gelmeye geldim. Şimdi geri çekilip de geri dönmek istemiyorum. Belki 200 şey 400 bin liralık soruyu belki açarım. Angut'u da böyle sanki biliyor gibiyim. Ona biraz yakınım. Sersemi eblehi budalay değil de. Valla kimse kusura bakmasın, anam ne de kızmasın. Ben balıkçılık bir cevap vererek
Joker'i kullanmak istemiyorsun.
Joker'i kullanmak istemiyorum ya.
Tamam, ben hatırlatıyorum sadece Recep.
Tamam.
Karar senin.
Tamamdır Kenan abi. Yani 100 bin lira da şimdi iyi para da ondan da işimize yarar aslında da bir şeyler ne alırız aslında da. 30 bin lira da ne örek. Ben şimdi iç ses geliyor bana da böyle şu beynimde şey dönüyor böyle annem al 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 oğlum bırak soruyu ne öğreceksin gel yeter 100 bin lira diyor da. Ama ben de ıcık kendime şans vereyim istiyorum. Icık ilerleyeyim diye istiyorum. Tamam, ben çift joker hakkımı kullanarak cevap vereceğim.
Son kararın.
Son kararım.
İlk tercihin hangisi olur Recep?
İlk tercihim Angut.
Son karar.
C Angut son kararım. Abo. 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 Hadi. Abo. <laughs> Vallahi var ya. Abo.
Buna herhalde hissi kavel vuku diyoruz Recep.
Vallahi ayaklarımı ne kara sular indi Kenan abi. <laughs>
Gerçekten ben beklemiyordum.
Vallahi gittim gittim geldim.
Ya senin gibi benim de hiçbir fikrim yoktu yani bu kuşun adının ne olduğuna dair.
Evet. Hı?
Tebrik ederim Recep.
Vallahi teşekkür ettim. Ne desem ya, ne yorum yapsam bilemiyorum ki ben hayatımda ilk defa yaşadığım şeyler şunlar yani. Çok heyecan yaptım bir de.
Nasıl, ne yorum yaparsın? Bir içine sor bakayım ne geliyor içinden?
Vallahi içime ne geliyor biliyor musun? Bak hala hiç artık yeter. Sınır zorlama. Senin kapasiten bu kadar. Al git. Vallahi ben kendim bunu görüyorum şu an kendimde. Şimdi ben
Bir de Nurhan Hanım'a soracağım bakayım. Nurhan Hanım ne diyorsunuz?
Bence soruyu öteki soruyu da açtırsın.
Evet.
Bilirse bilmezse çekilelim.
Öyle mi?
Öyle.
Şu ana kadar nasıl geldi Recep?
Çok güzel.
En son zaten bir vedalaşacağız. Tamam, devam ediyoruz.
Tamam.
şimdi
Recep gerçekten inanılmaz gülüyorsun.
vallahi ben de kendime inanamadım. Ben
Gerçekten o içeriden o sesinle yakalıyorsun. Gerçekten tebrik ederim Recep. Buna şahit olmak da çok güzel.
vallahi size böyle yani sizi böyle durumda mutlu ettiysem bana ne mutlu ya. Vallahi çok teşekkür ettim.
Emin ol, emin ol, emin ol. Çok keyiflendirdin.
Çok sağ olun.
Devam ediyoruz. Sırada 11. sorumuz var.
Şimdi bir de şey soracağım. Çok özür dilerim.
Sor.
Bu soruda ilerliyorum şimdi.
Tabii ki.
Mesela diyelim ki 11. soruyu açtırdım.
Şimdi zaten açtırmaya hak kazandın. Soru birazdan açılacak. Evet.
Eğer soruyu görüp çekilirsem mi nasıl bir yol izleniyor mesela?
Tabii ki soruyu gördükten sonra okudun. Eğer ki ben bunu cevaplayamam emin değilsen çekilebilirsin.
Onda da 30 bin liraya mı alıp gidiyorum yoksa açtırıp ha 300 bin liraya garantiledim eğer çekilirsem.
Hayır hayır. 200 bin lirayla çekiliyorsun. Tabii tabii. Eğer çekilirsen 200 bin lirayla.
Tamam.
Ama soruyu bilebilecek gibi hissedersen 400 bin lirayı alıyorsun ve sonra final sorusu orası sende bilmiyorum.
Abo titreme geldi ya, dur bak.
Bakalım nasıl bir şey geldi.
İnşallah bildiğimiz yerden gelir.
Bakalım. Bilmediğin yerlerde daha iyisin bence.
Allah Allah.
Angot'u bilmiyordun, futbolu bilmiyordun.
Vallahi aynen.
Hepsini de doğru cevap verdin. Recep devam ediyoruz. Sırada 11. sorumuz var. Değerli izleyenler, değerli konuklar, 400 bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Fransa'nın en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir? A. Arjantin, B. Kolombiya, C. Brezilya, D. Almanya.
Almanya.
Fransa'nın en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir?
Almanya.
Arjantin, Kolombiya, Brezilya, Almanya. Ben şimdi Almanya'ya gittiğimde haritadan hep Fransa'ya neye bakıyordum? Fransa Almanya'nın dibindeydi. Yani hemen yanındaydı. İşte diyordum ki şuradan Fransa'ya neye gitsem mi ne diye düşünüyordum. Almanya ile herhalde Fransa'yı çok yakın diye biliyorum kara sınır olarak. Ama ben sanki yani yanlış bilmiyorum da Arjantin'le Brezilya burada bu yanda değil yani şeyde Avrupa'da değil. Amerika'da.
Nerede?
Ha, Amerika'da.
Amerika'nın, evet, Güney Amerika'da, bravo.
Aşağısında Güney Amerika'da he işte orada. Ama Kolombiya, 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 Kolombiya.
O da orada.
Kolombiya.
Kolombiya da şey, yani şeyde değil mi ya? Bu da yok uzakta ya. Kolombiya da yakın değil ki.
O da Güney Amerika'da.
He o da abi benim doğru haritada baktığım doğru Almanya'ya gittiğimdeki Fransa'nın en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir? Fiziksel olarak şöyle haritayı açtığımızda Almanya Fransa'nın dibinde.
Sana şunu hatırlatmak isterim Recep. Bu 11. soru. 5. veya 6. soru değil.
Evet.
11. soru. 400 bin liralık soru. Bunun 400 bin liralık bir cevabı vardır. Öyle düşün.
Evet. Fransa'nın en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir? Arjantin ya bildiğimiz fiziksel olarak sınırsa başka bir sınır değilse yani bildiğimiz şu harita sınırıysa Arjantin, Brezilya, Kolombiya, Brezilya'da ya şeyde Amerika'da ama Fransa Avrupa ülkesi. Ama en uzun kara sınırı, kara sınırı. Evet. Almanya, Kolombiya. Şimdi kara sınırında gizemli bir şey mi var bilmiyorum da. Kara sınırı dediğimiz bu haritadan çizilen kara sınırı değil mi ya? Böyle öyle kendim de öyle yorumluyorum şöyle.
Kolombiya, Arjantin, Brezilya çok uzakta bir ama Almanya Fransa'nın dibinde. Mesela kara sınır olarak bunlar komşu ülke ise yani en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir? Bunlara ne zaman komşuluk yapmış ki en uzun kara sınırı? Kara. Fransa'nın en uzun kara sınırı hangi ülkeyledir? Bir de şu soruda ülkeyledir, evet. Yo, soruda da sıkıntı yok. Bu soruya baktım da. <laughs> Bence benim acık kafama Almanya yatıyor gibi. Ama Kolombiya, Arjantin, Brezilya zaten yakın bir yerde. Yani bu sorunun üstünde daha da yorumlayıp da daha da bir yerlere gideceğini de düşünmüyorum. 200 bin lira iyi para. Vallahi iyi para. Ben hak ettiğime de şu an kendim inan şaşırıyorum. Ki siz de şaşırdınız bana. İnan. <laughs>
Olur mu? Estağfurullah Recep.
Vallahi ben ne öreyim biliyor musunuz?
Nükte yapıyorum.
Ben şimdi 400 bin liralık soru belki şaşırtma da olabilir. Bazen öyle şeyler olabiliyor. Ne öreyim bilmiyorum da. Bence yani aklıma ve mantığıma yatan düz mantığına gitmek istiyorum. Dümdüz mantığına gideyim yani. Şimdi Arjantin olmaz, Kolombiya olmaz, Brezilya hiç olmaz. Kara sınır olarak bilmiyorum, eskilerden tarihten başka bir kara sınırına başka bir şey diyorlarsa benim bilmediğim bir şey. Yani coğrafyamda bu kadar benim kötü olamaz yani. Kara sınır bildiğim bir şey. Kara sınır yani. Şöyle yan yana olunca çizgi varsa kara sınırı. Kenan abi ben D'ye yakın bakıyorum Almanya'ya. Vallahi yine şansa kadere, balığa cula ben D Almanya diye düşünüyorum. Son karara doğru da gideceğim. Öyle görünüyor. Recep Tayyip şu kalbim birden çıkacak gibi. Bura nadir zormuş ya Kenan abi, vallahi ellerim neyin terledi. Bir de sizin karşınızdayım. Ben hiçbir ünlüyle böyle çok yakın temasta olmadım. Böyle muhabbet etmedim. Derdini, tasasını, enerjisini hiç almadım. Kenan abi ben
Sınavın sunduğu Kim Milyoner Olmak İster?